Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Herkese merhaba arkadaşlar. Antimatter Chemistry serimizde on yedinci bölümde sizlerle tekrar birlikteyiz. Bir önceki bölümde şu elimde görmüş olduğunuz dataları yapmıştık arkadaşlar. Data modelleri. Ben bu üç data modeli de en üst sürüme getirdim. Ama e, sizlerin de görebilmesi için Blaze'den bıraktım arkadaşlar. İki tane daha Blaze öldüreceğiz. Şu an en altta görüyorsunuz. Solda e, iki tane daha öldüreceğiz. O yüzden Nether'da giriş yaptım. Şimdi öldüreyim. Sonra video halinde neler yaptım sizlere anlatacağım. Şimdi şöyle bulalım abi şunu, iki tane Blaze. Neredesiniz? Ghost. Sen değil. Bak sen değilsin. Sen de işim yok. Beni bırak. Beni bir sal. Beni bir sal. Beni bir sal. Ya ama. Hop. Bana hareket yapma. Dur, görmüyorum. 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 Görmüyorum şu an. Görmüyorum. Ee, lan. Kim o? Gel kanka buraya bakayım bir dakika. Bak fena açılış oldu. Gel abi gel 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 gel. Gel kardeşim gel gel gel. Şu an bir kaldı ve evet şu an e, gördüğünüz üzere Blaze data modelimizi en üst seviyeye çıkardım arkadaşlar. Video haricinde çok uzun süre burada gerçekten hem burada hem bizim Deep Dark'ta ben e, bayağı mob öldürdüm. Hatta eve gideyim, evde anlatayım arkadaşlar. Evet dostlar, şimdi anlatabilirim. Şöyle göstereyim. Şimdi dört data modelin yani Creeper, iskelet ve zombiyi ben Deep Dark'ta e, hallettim. Onları zaten size göstereceğim. Şu anda şöyle bir durum var. Onun için e, birazdan göstereceğim diyor. Şuradan Chapter dört görevlerimizden işte matter düşürmemiz lazım. Biliyorsunuz Simulator Chamber yapmıştık. Polymer Clay ile birlikte bunlardan düşüreceğiz. Şöyle göstereyim. sekiz tane bundan, sekiz tane bundan, dört tane bundan ve yine sekiz tane bundan. Ben şuraya video haricinde evet bize iki tane yaptırmıştı ama ben iki tane daha yaptım. Bir an önce bitireyim şu işleri diye. Bu arada bir şey denemek istiyorum. Bir gelsene bakayım kanka sen. Şöyle yapsam. Sende yok değil mi? Abi yok mu hiç? Aa olmaz. Bizim şeyimiz kalmamış. Ee, enerji doluyor. Tamam. Ben şuradan bir hemen elmas bir zırh bulayım. Vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Oo bir sürü var. Bana bunlar yeter. Bu yeter. Şundan karbonları alayım. Şuraya doldurayım önce. Al kardeşim. Tamam mı? Şimdi hocam sen, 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 sen de git. Al at çubuğu. Ver abi. Ver ver ver. Doldur üstüme.
Şöyle yapacağım. Aynen. Doldu mu? Doldu. Gel abi. Niye enerjilerimi boş harcıyorum? Şuradan. Hop. Hop. Güzel. Ver kanka. Buraya atmışık. Buraya atalım. Oklar atmayacağız. Buraya da atalım. Bunlar bu arada dolar mı? Ha, doluyor, yeter ya. Tamam, okey. Şimdi arkadaşlar bizim... Abi bir dakika, üstümde de varmış. Dur abi, şunu atacağım. Ha? Ne istiyordu bizden? Polimer clay miydi? Bir dakika. Aynen. Polimer clay. Şuraya yapayım hemen. Polimer clay burada. Şimdi dört tane makinemiz var. Dördüne altmış dörtlük yapalım. Güzel. Ver kardeşim buradan bakayım bana data modelleri. Bunların hepsini veriyorsun bana. Sen şurada ola dur. Ben de arkadaşlara neler yaptım anlatayım. Tamam. Gel abi. Evet arkadaşlar. Şimdi bunlar dediğim gibi, e, bizlere ihtiyacımız olan şeyleri verecek. Şundan sekiz tane. Creeper'dan sekiz tane. Blaze'den dört tane. Sarı Blaze'den dört tane. Okey. Şunu attım abi. Sen gel oğlum. Ee, bir dakika. Evet arkadaşlar, öncelikle video haricinde neler yaptım? Ben de uzun zamandır video çekemiyorum bazı işlerimden dolayı. Burada görmüş olduğunuz bütün madenleri buraya taşıdım. Sisteme attım. Çünkü buradaki bütün diskleri on altıya kadar çıkardım. Bak şuradaki hepsi on altı. Ee, bayağı uğraştırdı. Ama beni en çok, en çok uğraştıran o data modellerin, e, yükseltilmesi oldu açıkçası. Çünkü çok fazla mob öldürdüm. Şurada görüyorsunuz. Çoğu da zaten, e, çöpe gitti aslında açıkçası. Bunları da za-, e, yeri gelince, zamanı gelince açacağım. Şimdi şuraya at abi şunları. Bunları da koyalım yine yerine. Evet, Deep Dark'ta bu işi hallettim arkadaşlar. Hemen şu Deep Dark'a gidelim. Bakın yine bug'a girdi. Benim X'im gözükmüyor. Evet arkadaşlar, zombi, iskelet ve, e, creeper'ları burada hallettim. Yalnız şöyle bir durum var. Bakın şu an arkamdan geliyorlar normal şartlarda. Burası şöyle söyleyeyim. Evet, karanlık. Burada çok mob doğuyor ama buraları aydınlatmam gerekiyor. Benim az, çünkü, e, fazla karanlıkta ben de ölebiliyorum. Aydınlattığım zaman da zaten bunlar doğmuyor. O yüzden şunları alayım. Aklıma geldi. Minecraft Survivor, modsuz Survivor'larda ya da işte böyle görevli olmayan normal Minecraft dünyasında böyle bu spawner'ı zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Spawner dediğime bakmayın. Mob farmını çoğunuz biliyorsunuzdur. Böyle mob farmı yaptım buraya. Ama şöyle bir durum oluştu. Şunu açıp göstersem abi. Burayı değil. Burası olmaz. Bir dakika.
Benim üzerimde meşale var mı? Yok. Yandık. Şuradan bir meşale ver bana. Şunu da ver abi. Tamam. Şöyle bir durum oluştu arkadaşlar. Burası e, eyvah. Allah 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 Allah. İşte burada durdum arkadaşım. Arkadaşlar böyle bir dakika. Bir de bunlar niye çok hızlı anlamadım. Git ulan. Burada doğup benim böyle üstüme doğru koştular. Arkadaşım gider misin? Şuraya açık yapacağım. Şurayı aydınlatayım. Yürü git. Sakin olun arkadaşlar. Hadi oradan aşağı. Hadi oradan aşağı gider misin artık? Evet. Burada doğmadılar. Çünkü dışarısı karanlık. Karanlık olduğu için moblar karanlıkta doğuyor. Ben aydınlattığım sürece de burada aslında doğmadı. Ben de e, kendi dünyamızda yaptığımız bu toprak koydum buraya. üç üç dokuzluk bölüm. Yok pardon, bir iki bir iki üç dörde dörtlük bölüme koymuşum. E, ve bizim elimizde bulunan, ismini unuttum. Bir dakika, elimde vardı. Drop of Evil'la bu toprağı lanetledim arkadaşlar. Böylece çok fazla mob doğdu. Ve ben de dediğim gibi buraya geçtim. Burada işte zombi olsun, iskelet olsun, creeper olsun hepsini öldürdüm. Şimdi ihtiyacımız yok. O yüzden artık burayı ışıklandıralım. Şunları da üstümüzden atalım. Abi şuna da bakacağım şurada. Müsaadenizle. Ya at gitsin abi. Hadi güle güle. Hop. Evet. Evet arkadaşlar, orada ben görevleri yaptım. Yani mobları öldürdüm çok fazla. Şöyle e, bir dakika. Nelere bakıyorduk abi biz ya? Bir dakika dur ya. Ha, istatistikler, canlılar. Bakın yüz altmış altı tane alas, yüz kırk tane creeper. Bayağı öldürdüm, bayağı öldürdüm. Ve en sonunda tabii ki bunları en üst seviyeye taşıdım. Ama çok uzun sürdü gerçekten. Bu arada altı tane bundan olmuş. Bundan bir tane mi oldu? Olmadı abi. Ha, bunlar hiç çıkmamış. dört tane de bunlar çıkmış. Bu neymiş abi? Blazer. Alt tarafı dört tane vereceğim hadi ya. Enerjilerim bitiyor bakay. Enerji lazım bize. Evet, burayı da e, yapmıştım. Onu da söyledim size. Başka neler yaptım? Başka da pek fazla bir şey yapmadım açıkçası. Şimdi aga bunlar ne ya? Bunlar ne? Bunlar ne iş var burada? Bunlar çöp. Arkadaş burada da amma çok Enderman doğuyor ya. İşte burada maalesef şey doğmadığı için, bizim kankalar burada doğmadığı için az doğuyor iskeletler miskeletler. Mecbur oraya farmı yaptık. Şimdi benim üzerimdeki şu arkadaşları ben bir boşaltsam nasıl olur? O şeyler olurken. Babacım sen git, sen git. Siz gidin. Şeyler atmasaydım iyiydi.
Bu arada arkadaşlar bu görevleri yaptıktan sonra artık End'e gitmek için pastamızı yapacağız. Bu bizi End'e götürecek arkadaşlar. End portalına gerek yok. Gördünüz zaten. Ee, artık anlamışsınızdır. Bize bir şey yaptırdığı zaman muhakkak bir sonraki görevde bunu kullandırıyor. End yapacağız. End'e gideceğiz ve ondan sonra Chapter beş görevlerimize başlayacağız. Ender incisi on altı tane fazla fazla var. Bize ne istiyor abi? Fusion Control, Manufactory ve Dekal. Abi bunlar var ya acayip zordur ha. O Steel Ingot. Steel Ingot. Ben şuraya koysam başlasa o Steel Ingot. Aslında var ya çok iyi olur ha. Bir dakika. Piston değil be abi. Kolaymış. Bana Steel Ingot lazım. Ee, aynen. Şuradan, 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 şuradan. Benden ne istiyorsun orada? Öğütülmüş kömür ve demir. Ha, öğütülmüş kömür. Bunları yaptıracağım bana. Pulverizer. Oo, sıkıntı yok. Gel kardeşim buraya. Boş beklemeyelim değil mi? Kömür. Hah. üç stack yapsam. Pulverizer. Neredesin kardeşim? Buradasın. Şöyle yap. O arada bakalım bizde. Bizim emanetler ne olmuş? E, tamam bu oldu. Bu olmamış. Adam bundan daha çıkmamış. Aga çok az olduğunu olmasa. Sadece bu tamamlandı. Yani Clipper. Clipper o zaman durdur aga. Tamam tamam durdur. Clipper durdursun. Abi altı Blaze. Ha hele şükür be Blaze. Bir tane çık be. Şu bizim Clipper'ın. Tamam. Clipper'la işimiz bitti. Iron Light kalsın. Hiç işime yaramaz şu an. Ee, buraya gel. Bunu da buraya attık. Senin ne işin var abi burada ya? Senin ne işin var abi burada? Ekmeğin ne işi var burada? Ekmek buraya bak ya. Hı. Hmm, sen git. Sen de git. Yok. Hop çöptesin abi. Aga ne yaptınız? Ama agacım hadi biraz çabuk lütfen. Hop bir tanesi tamam. Blaze kaldı. Bir dakika bu da tamam. Bunu da al abi. Abi bu görev daha bitti. Bir dakika. O hangisiydi? Ha şu. Oo çok iyi. Güzel. Güzel malzeme. Git aga. Bunları fazla yaptık ya. Oy. Aga yalnız buradan sekiz tane alacağız biz üstümüze. Çünkü daha pasta yapacağız. Şimdi ee, abi orada pastanın hazırlığına başlayayım abi. Kanka neredesin? Ender değil abi, End.
Oo, çekim o şeyle yapacağız bunu. Okey. Pasta. Tamam, pastaya bakalım. Yumurtamız yok. Yumurta nasıl yapıyoruz? Kalsiyum karbonat, protein. Kalsiyum karbonat bende burada vardı. Var tabii. sekiz tane al abi. Protein burada var mı? Yok. Yok. Okey. Hemen hallederiz. Protein. Bir tane yumurta lazım zaten. Ee, tüt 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 tüt. Neredesin? Buradasın. Buradasın, buradasın, buradasın. Burada, buradasın. Bendesin. Pastamız hazır arkadaşlar. Şimdi bize ne lazım? Ee, lityum. Lityum üç. bir, iki, üç, dört çıkmadı. O zaman ne yapacağız? Biraz lityum bozduralım. Lityum. Biraz bozduralım şuradan bakayım. Tamam. Gel şimdi lityumlar. Gel abi. Bir tane daha gelmen lazım. Cansın kardeş. Lityum at. Bunları at. Pasta nerede abi? Pastayı al üstüme kardeşim. O pasta o şeyde lazım. Tamam mısınız kardeşim? Sen tamamsın. Seni de durduralım. Sen de tamam olman lazım. Tamam. Al abi. Bunlar da tamam oldu. Şimdi çok güzel. End pastamızı da artık hazırlayabiliriz. Şunları at abi. Ya şu kadar şey için beni uğraştırıyorsun yemin ediyorum ya. Ee, çıt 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 çıt. Tamam mıyız? Tamamız. Orada aga sen şöyle gelsen de o bir sonraki bölüme de hazırlayalım. Burada yapmayacağız yalnız kardeşim. Burada yapacağız. End. Ee, şimdi tamam. Tamam ve tamam. İşte end kapımız hazır arkadaşlar. Ha, burada bunları alalım. Ve bize e, overworld, yani tekrar geri dönüş pastamızı da verdi arkadaşlar. Şunlar fazla üstünde durmasın. Şunları atalım. Bunlara gerek yok. Sonra şey yaparız. Ben burayı düzenlerim yine video haricinde. Şimdi bu bölümde mi End'e gitsem bakayım. Ee, End'e gittiğim zaman Dragon'la savaşmam lazım. Bir sonraki bölüm biz halledelim. Zaten zırhlarım da pek iyi değil. Ben bu zırhları biraz daha yenileyim. Ee, Dragon'la savaşmak için. Büyük ihtimalle savaşacağız herhalde, değil mi? Bence de yani savaşacağız. Buradan o zaman biz steel modları yapmaya başlayalım. Induction Smelter ile e, şey lazım bana. Demir. Bir iki stack ver aga.
Burada. Tak ve tak. Aynen. Tamam, bir sonraki bölümün malzemelerini de hazırlayayım arkadaşlar orada. En azından e, dört. Buna lazım mısın? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on, bir dakika, on bir. Buraya lazım mısın? Oy, bana bayağı la... Bu ne abi? Bunlar var ya, ooo, oy, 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 oy. Neyse o zamana kadar şu şeyler on dört tane oldu bile. Gel aga, al ne olur ne olmaz ya, sen yine şurayı bir yenileyim ben. Şurayı da yenileyim. Bunlar ola dursun arkadaşlar. Şimdi şunu e, şuraya koyayım, bu kaybolmasın. Ama aman ha, aman ha, o bizim için çok değerli bir şey. Koy abi buraya. Bir sonraki bölümde e, önde gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bizim için bunu al abi. Bir saniye, ben şu üstümü bir boşaltayım. Şu malzemeleri de sizlerle birlikte açalım yine. Ondan sonra da bu bölümü bitirelim. Gel abi. Abi beni ittirme. Hava durumu. Git bakalım. Tamam mı? Beni ittirip durma arkadaş. Ta nereye ittirdi ya. Ben bunları buraya atayım. Bunlar burada açıla dursun. Ben sonra onları şey yaparım. Burada durum ne? Abi bir sürü indiricisi var ya. Burada da var. Burada da var. Burada yok. Burada da var. Allah'ım bu kadar indiricisini ne yapacağım ben? Tabii şimdi burası açılıyor. Burası açıldığı zaman da burası dolacak. Ben yine video haricinde bol bol şey yapacağım anlaşılan. Hallederiz. Sıkıntı yok. Aa, hadi arkadaşlar son olarak şunları açalım mı? Ha, son videonun bu dakikası biraz şey olsun, keyif olsun. Bir tane de burada varmış. Çok güzel. Dediğim gibi ben bunları video haricinde halledeceğim. Şimdi ne yapalım? Yukarı çıkalım. Hadi yukarı çıkalım. Şöyle güzel malzeme ver bize yine. Aga şuraya bana boşalt. Tamam mı? Okey. Hadi abi. Hoppa. Gel bakalım. Neler geldi? Şimdi jetpack var mı? Var. Koy. Jetpack var mı? Var. Koy. Var mı? Var. Bunları yedeğe aldık. Şimdi abi altı sıfır altı altmış iki. Güzel. Güzel değil. Güzel değil. üç yetmiş yedi. At gitsin abi.
otuz sekiz kırılmazlık var. Bunda yok. Yok. Bir tane yedek kalsın. Shovel. Bize kırılmazlık var. Git abi. yirmi üç. yirmi altı. Kalabilir. Git abi. Git abi. Git abi. Sen de git abi. on yedi. Sen de git abi. Ee, yani en fazla bir, iki, üç tane daha jetpack'imiz oldu. O yönden güzel oldu. Şuraya koyalım arkadaşlar bunu. Çok iyi. Şunu da ben bir ara düzenleyeyim bari ya. Ayakkabı kaç tabi? dört seksen iki. Gördüğünüz üzere bunu ben dediğim gibi altı otuz dokuz ama bu altı altmış iki güzel güzel. altı altmış iki daha iyi. Bunlara ben bak var mı benim şey? Bunu unutmuşum pardon. Kitaplarda ne varmış? Kitaplara bakalım. Bölümü bitiremiyorum. Aman en pastasına dikkat et aga. Şimdi multishot. Bunların da neler olduğunu e, bakmam lazım aslında. Sonsuzluk mesela şu ne? Bu ne? Bunlar ne? Holding ne abi? Bunlar nereden bakabilirim? Verimlilik iki. Birleştirirsem verimlilik üç olur. Alevden çehre. Gerek yok. Bu neymiş abi? Repair beş. Şimdi bir de şöyle bir bak var arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi X P'm yok. Bakın üç yok gözüküyor ama yapıyorum ve yetmiş sekiz X P bana geliyor. Yani dünyalar arası bu ne abi ya? on iki nedir ya? Dünyalar arasında gidince arkadaşlar öyle bir bak giriyor. Gelmişken şurada yok hiç güzel kitap çıkmadı. Buraya geçtim mi? Geçtim. Bu bayağı dolar ha, ben size söyleyeyim. Benim bayağı aha verimlilik üç. Ben atmışım değil mi onu? Elmas zırhı bu güzel. Burada var mı elmas zırhı? Yok. Ver kanka şu madenleri bana. Şunları bana ver. Şunları ver. Bunlar bana lazım. Kemik ver. Endericisi ne yapayım? Dünya kadar var. Heh, şu lazım olur. Tamam. Ben şimdi şunları artık rahat rahat atabiliyoruz. Şunlar kalsın. Bu da kalsın. Abi şovu da atmamışım ya. Şuradan gider misin?
Tamam. Altın elma lazım olacak. Verimlilik üç kitabı da buraya koyuyoruz ve bölümümüzü şimdilik bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümde e, data modellerimizden bize gerekli olan malzemeleri çıkardık ve gördüğünüz üzere yine doksan, yani end'den geçmemiz kaldı sadece. Chapter dört görevini de bitirdik. Bir sonraki bölümde artık Chapter beş görevine başlayacağız. E, End'e gideceğiz. Bakalım End'de Dragon var mıydı hatırlamıyorum. Varsa da öldürürüz artık, sıkıntı yok. Ama bunun için tabii ki öncelikle biraz daha kendimizi güçlendirmemiz lazım. Evet, bu video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.